İnsanlardan bazıları Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Halbuki onlar inanmış değillerdir. Ahir zamanda bazı kimseler çıkacak ve dini dünyaya alet edecekler. İnsanlara yumuşak görünmek için kuzu derilerine, kuzu postuna bürünecekler. Dilleri şekerden tatlı fakat kalpleri kurt kalplidir. Ne yapacaklarmış? İnsanlara yumuşak görünecekler. Onlar böyle yumuşak yumuşak konuşuyorlar. Böyle tatlı tatlı. Böyle badem bıyıkları var böyle. Güzel böyle. Ne kadar yumuşak konuşuyorlar böyle. Ne kadar tatlı konuşuyorlar. Iy. Tabii ben kaba ve sertim. Bir de neyim? Kabayım, sertim, dikim. Ondan sonra böyle olduğu gibi konuşuyormuşum her şeyi. Celalliymişim. Bunlar benim negatif yönlerimmiş. Yani böyle çok affedersiniz yumuşak olacaksın. Yani böyle doğruları söylemeyeceksin, haykırmayacaksın. Yani celallenmeyeceksin. Lan haram her yanımızı sarmış. Nereye celallenmeyeceksin? Münafıklık sarmış her yanımızı. Nereye celallenmiyorsun? Dert sarmış, dert bizi. Nereye celallenmiyorsun? Ama yok. İnciniyor arkadaşlar. İnciniyorlar. Allah bizi affetsin. Demek ki kuzu postuna bürünecekler. Münafık bunlar. Senin paranı, makamını, mevkini kullanmak istiyor. Ve dilleri şekerden tatlı. Bunlar insanları aldatmak için konuşuyorlar çünkü. Şekerden tatlı, yumuşak yumuşak söylüyorlar. Yani bakıyorsun sanki ilim ehli. Evet yani peygamber de hatalar işlediler. Peygamber onun asker arkadaşı sanki. Evet. Allah bizi affetsin. Devam ediyor. Bunlar benim affıma mı güvenip aldanıyorlar? Yoksa bana karşı mı? Benim rahmetime güvendikleri için mi böyle cüretkar davranıyorlar? Şanıma yemin ederim ki onların üzerine öyle bir fitne, öyle bir musibet göndereceğim ki o çok yumuşak, huylu, halim selim olan kimseleri bile şaşkına çevirecek. İşte bu zamanı yaşıyoruz. Bu zamanı yaşıyoruz. Ve bizim üzerimize öyle bir belalar, öyle bir fitneler geliyor ki, bizim üzerimize öyle şeyler geliyor ki biz bunlardan bile uyanmıyoruz. Enflasyon geliyor, en büyük fitne. Faiz geliyor, en büyük fitne. Fuhuş her yeri sarıyor, en büyük fitne. Uyuşturucu, kumar, içki her tarafımızı sarıyor, en büyük fitne. Ve bizi içimizden yıkıyor. Çocuklarımız, gençlerimiz helak oluyor. Farkında değiliz.
Bu münafık görüntülerden oluyor. Ülke olarak da farkında değiliz. Yani batıda Yunanistan silahlanıyor. Komple adalar silahlı. Elin gavuru gelmiş oraya bir tane dede ağaca kurmuş düzenini. Yunanistan'dan sarılmışız. Öbür taraftan İran'dan sarılmışız. Suriye'den sarılmışız, Irak'tan sarılmışız PKK'yla. İngiltere'si, Amerika'sı, Hollanda'sı, anasının gözü gelmiş Akdeniz'den sarmış bizi. Yukarıdan biz Karadeniz'in normalde güvenlik sigortası olan Kırım'ı kaybetmişiz. Kırım'ı kaybetmişiz. Kırım yok. Sarılmış ülkenin dört bir tarafı. Bakın ülkenin dört bir tarafı sarılmış. İçi de münafıklarla sarılmış. Sebatayistlerle, kafirlerle, mürtetlerle sarılmış. İçkicisiyle, kumarcısıyla, yobazıyla, evet. Fuhuşçusuyla, aldatanlarla, üçkağıtçılarla sarılmış. İçeriden de sarılmış. Dışarıdan da sarılmış. Bize hala da şirinlik yapıyorlar. Uyutuyorlar bizi. Uyanın ey ümmeti Muhammed, ey Anadolu insanı uyanın. İçimiz dışımız sarılmış vaziyette. Yarın öbür gün savaşacak gençlik bulunmayacak. Vatanı peşkeş çekecekler, vatanı savunacak insan bulamayacağız. Uyuyoruz. Ama yumuşak görünüyorlar bize. Hakikati anlatmıyorlar. Ülkede uyuşturucu almış götürmüş. 2013'e kadar. 2003'ten 2013'e kadar %800 artmış. 2013'ten 2023'e kadar ne arttığını bilmiyoruz. Uyuşturucu sarmış her tarafımızı. İçki sarmış her tarafımızı. Fuhuş sarmış her tarafımızı. Zina sarmış her tarafımızı. Faiz sarmış her tarafımızı. Rüşvet sarmış her tarafımızı. Üçkağıtçılık, beşkağıtçılık sarmış her tarafımızı. Mahkemeler dosyalarla dolu. İcra dosyalarla dolu. Dolu. Adamın 30 tane suçu var, dışarıda dolaşıyor. 31. işliyor. 36 tane dosyası var adamın. Adam dışarıda 37. işliyor. Çürümüşüz. O münafıklar çürütmüş. İçimizi dışımızı çürütmüş. Yunanistan adalarda silahlanıyor bize karşı. Biz Yunan adalarına tatile gidiyoruz.
Dede Hacı ABD'yi çağırmış, oraya üs kurdurmuş. Adamın uçakları, silahları, topları Türkiye'ye doğru. Adaları silahlandırmış, her şeyi Türkiye'ye doğru. Biz adalara gidiyoruz tatile. Diyoruz ki, ey Yunan, biraz daha zengin ol. Biraz daha silahlan. Evet. Evet. Var mı şart düşen ona? Yok. Müslümanlara şart düşüyorlar. Her sene hacca mı getirilir? Araplara para yediriyorsunuz. Be edepsiz, sen Yunan'a yediriyorsun ya. Sen ABD'ye yediriyorsun ya. Sen Maldivlere yediriyorsun ya. Ona bakan yok. Sarılmış etrafımız. Etrafımız, içimiz, dışımız sarılmış. Bu münafıklar helak ediyorlar ortalığı. Bir de bizdenmiş gibi görünüyorlar. Yumuşacık, tatlı tatlı konuşuyorlar. Sen parayı ver yeter ki. Sen parayı ver onlara. Sen makamı ver onlara. Bitti, tamam, başka bir şey lazım değil. Allah bizi affetsin. Son hadis-i şerif. Kim insanların kalbini çelmek için kelamın kullanışını öğrenirse Allah kıyamet günü ondan ne farz ne nafile hiçbir ibadetini kabul etmez. Hani var ya böyle düzgün konuşma değil, insanları aldatma, insanları kandırma. Hani hitabeti çok yüksek, hitabeti çok düzgün. Ama ne için? İnsanları kandırmak için. Bir anlatıyor, bir anlatıyor, bir ağlıyor. Bu işler böyle olmaz dedi, attı 10 tane senet. An dedim ya. Kolunda saat var. O zaman gayrimeşruyu yeni bırakmışız da biz de, ben şövalye altın yüzük takmayı hiç sevmiyorum. Bizim Bayındır'da adettir. Pavyona gidersin, şövalye yüzüğünü bırakırsın. Emanet olarak ertesi gün gider parayı ödersin. Ben saat bırakıyorum mecbur kalırsam. Saat kıymetli. Biz de saat bıraktık. Bir ay sonra bir daha çağırdılar. Bir anlattı, aynı adam 10 tane daha senet attı. O zaman öğrendim. Gel bakayım buraya dedim beni çağırana. Bu dedim geçen ay 10 senet verdi. Şimdi de 10 senet veriyor. Bu adam iflas eder. Ne iş yapar? Ya dedi gaza getirmek için veriyor dedi. Tak yakasını topladım. Aldatan bizden değildir diyor hadis-i şerifte dedim. Ha yediniz benim saati desene dedim. Uyanıkım ben hesapta.
Böyle yaptı böyle. Boyu benden aşağıda. Böyle baktı bana. Mustafa kardeş ben saati getireyim dedi. Saat kıymetli çünkü. İstemiyorum lan dedim. Dedim Mustafa Özbağ ne zaman verdiğini geri istemiş dedim. Bitti. Ama yumuşak dille aldı onu. Aha hadis-i şerif. İnsanların kalbini çelmek için kelamın kullanışını öğrenin. Kalbini çalacak, aldatacak çünkü. Kandıracak onu. Onun parasını yutacak. Onun makamını kullanacak. Onun makamını kullanacak. Onun zenginliğini kullanacak. Ama diyor ki Allah onların hiçbir ibadetini kabul etmez. Rabbim bizleri ve ümmeti Muhammed'i münafıklıktan muhafaza eylesin. Münafıklardan da muhafaza eylesin. Bizde münafıklık alametleri varsa Rabbim tövbe ediyoruz, onları bizim üzerimizden atsın. Cenab-ı Hak bizleri dosdoğru Müslümanlardan eylesin. Dosdoğru dervişlerden eylesin. Dosdoğru sufilerden eylesin. Rabbim kendisine dosdoğru kullardan eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammed'in hatalarını, kusurlarını affeylesin. Bizleri münafıkların elinde oyuncak olmaktan uzak eylesin. Kafirlerin elinde oyuncak olmaktan uzak eylesin. Mürtetlerin elinde oyuncak olmaktan uzak eylesin. Rabbim Müslümanlara zarar vermek isteyenleri kahrı perişan eylesin. Bizlere zarar vermek isteyenleri kahrı perişan eylesin. Cenab-ı Hak Filistin'e özgürlük nasip eylesin. Bu pis Yahudi devletini batırsın. ABD'yi batırsın. Müslümanları zulmedenleri batırsın. Müslümanların kanını, şanını, şerefini, haysiyetini, namusunu ayaklar altına alanları helak eylesin. Onlara gün yüzü göstermesin. Onların gönüllerini, bağırlarını yaksın. Nerede Müslümanlara zulmeden varsa Cenab-ı Hak onu parım parım parçalasın.